oh You never thought, never thought that I would have left your side, your side. Arkadaşlar yanlışlıkla matematiği işaretledim. Normalde paragrafı işaretlemem gerekiyordu. Olsun bir şey olmaz. Matematiği yaptığımda artık sadece soru sayısını yazarım. Evet şimdi matematiğe geçmek istiyorum. <laughs> inanılmaz zor bir testti arkadaşlar. Bu arada 4 sorusunu ben dün çözmüştüm. Ee, benim için zor bir testti. Yapabildiğim sorular oldu. Yapamadığım sorular da oldu. Videoda zaten e, video çözümünü izleyerek çözdüm. Ee, şimdi buraları bir kontrol edeyim. Sonra bir mola verir miyim bilmiyorum ama verebilirim yani. Biraz başım ağrıdı. Bir kontrol edelim, sonra bakarız. Sadece bir tane boşum çıktı. O soruyu da neden işaretlemişim bilmiyorum ama e, kendi yaptıklarım doğru çıkmış. Yani zaten video çözümünü izledim. O yüzden yani pek bir anlamı çıkmadı. Bu şekilde. <laughs> So I hope to my train three in the afternoon I know that I'm coming back, but I hope that it's soon See, I never thought, never thought that I would have left your side Your side I never thought, never thought that I would believe your side, your side. In my eyes, you were mine, you were mine Out on my train, three in the afternoon I know that I'm coming back, but I hope that it's soon See, I never thought, never thought that I would have your side çözdüm soruları. Aslında bu kadar fazla uğraşmam ama cidden fazla zaman harcadım. 8 soruyu 22 dakikada çözdüm. Normalde bu kadar fazla uğraşmam. Şimdi 8 soruyu kontrol edeceğim. Daha sonra kahvaltıya gideceğim. <laughs> Bu şu soru çok kolaydı. Yani anladım sorunun mantığını. Ama hani o uygulaması gereken mantığı uyguluyorum fakat olmuyor. Çıkmıyor cevap. Bu soruya bir daha bakacağım. Soruyu attım. Tutmadı. Bu soruyu da sorarız. Onun dışında emin olduğum sorular doğru çıktı. Bir boşum var. Ay, i̇ki boşum var. Bir yanlışım var. İşte doğruum var geldi. Şimdi ben kahvaltı yapmaya gidiyorum. <laughs> So I hop to my train, three in the afternoon. I know that I'm coming back, but I hope that it's soon. See, I never thought, never thought that I would have left your side. Your side is only physically, but no, that you would.